Kıymetli Davulhüyüklü hemşehrilerim, doğal güzellikleri, tarihi kıymeti, insanının gönül zenginliği ile bilinen Arnavutköy'ümüz ile ne kadar övünsek azdır. Ancak en büyük gurur kaynağımız Anadolu'muzun her rengini, zengin kültürünü harmanlayan bir ilçe oluşumuzdur. Bizler el ele, gönül gönüle verdiğimiz bu güzel ilçede has bahçenin farklı yerel özelliklerini taşıyan rengarenk çiçekleriyiz. Bir yandan yaşadığımız yeri daha güzel kılmanın mücadelesini verirken, bir yandan da köklerimizin uzandığı ata toprağımızı unutmuyor, maddi ve manevi varlığımızla ona katkı sunmanın heyecanını yaşıyoruz. Gurbette yaşarken memleketimize olan hasretimizi dindirecek muhabbete vesile olması için hazırladığımız belgeselimiz size ve çocuklarınıza armağanımızdır. Sizlerin de desteğiyle güzel ilçemiz Arnavutköy'ümüzde birlikte daha nice güzel hizmetlerde buluşmayı diliyor. Hepinize en kalbi muhabbetlerimi sunuyorum.
Yol boyunca devam eden, göz alabildiğine uzanan engebeli çıplak dağlar bir güzellik vaat etmediğinden etrafa şaşkın şaşkın baka kalırsınız. Ama inanın bu iddiasız tozlu bozkır, bağrında olağanüstü sürprizler saklıyor. Kıraç dağların eteklerindeki bereketli topraklar. İşte burası Gürün Davulhüyük Köyü. Davulhüyük Köyü, ismini köyün hemen üst yanındaki davula benzeyen tarihi çağlara ait höyükten alıyor. Bir höyükten çok kaleyi andıran bu tarihi kalıntının üzerinde eskiden davul çalınarak çeşitli törenler düzenlenirmiş. Bu olaydan dolayı buraya Davulhüyük Köyü denmiş. Dağların heybetli kıraç görüntüsü şaşırtmasın sizi. Tüm bereketini, doğal güzelliğini, cömertliğini bu dağların eteklerine bahşetmiş doğa. Davulhüyük, Sivas ilinin Gürün ilçesine bağlı bir köy. Sivas il merkezine yüz altmış beş kilometre, Gürün ilçesine yirmi yedi kilometre uzaklıkta.
Köyün geçim kaynağı tarım ve hayvancılık. Köyün hemen girişinde köy mezarlığı çarpıyor gözümüze. Birkaç tane bodur çam ağacının dikili olduğu geniş düz bir alanı oluşturuyor mezarlık. Hemen yanı başında etrafa saçılmış tarım aletleri çıkıyor karşımıza. Köy muhtarı Aydın Yılmaz köyü anlatıyor bize.
kırk üç tane köyümüz var. İki dönemdir muhtarlık devam ediyor. Köyün geçim kaynakları sadece hayvancılık. Beraberinde yürüyen çiftçiliğimiz var. Ee, bu şartlarla devam ediyoruz bu köyde. Göç de vermiyoruz yani. Sabit kaldık hep böyle. Gurbetçimiz çok az. İki, iki ev bir gurbetçimiz var. Kış boyu hep buradayız. Hayvanlarla uğraşırız zaten. iki yüz elli nüfusumuz var. Okulumuz var. İlkokulumuz var. Anaokulumuz var. Açık. Öğrencimiz de var. E, taşımalı sistem zaten e, gidip geliyor. Köyümüzde su sıkıntısı var. Yani bir, bir sadece tek kuyumuz var. yüz seksen metreden su alıyoruz biz. Bu da kuraklık olduğu sene köyümüz yetersiz kalıyor. Kışın çok rezillik çekiyoruz. Yani hayvanlar içeri girdiği zaman özellikle e, su harcaması çok oluyor. O da yetersiz geliyor. Tekrar tanklardan dışarıdan getirmek e, gerek görüyoruz. Kışları eski kışlar yok da yani kışları normal. Niye de e, karımız çok az yağar. Yollarımız çok nadir kapanır. Hayvancılıkla hayatımızı devam ederiz. Kışında içeride besi yaparız koyunları.
Köyde kışın yakacak olarak tezek kullanılıyor. Bakir ve çorak bir alanda odun bulmak zor. Alternatif yakacak olarak tezekler imdada yetişiyor. Münzer denilen aletlerle ekim yapılıyor. Daha çok ekim ve biçimde tarım aletlerinin revaçta olduğunu görüyoruz bu köyde. Hem et hem de süt hayvancılığı yapılıyor. Büyük ahırlarda yetiştiriliyor hayvanlar. İneklerin etrafında uçuşarak gezen tavuklar keyif katıyor ortama. Sevimli küçük buzağılar birer şirinlik abidesi. Kerpiç ve taş duvar birleşiminden yapılan evler köyün genelini oluşturuyor. Bu evler yapılış şekli bakımından yazın serin, kışın sıcak tutma özelliğine sahip.
Anadolu'nun hamarat kadınları köy fırınında çoktan işe koyulmuş durumda. Kendi yoğurdukları hamurdan çeşit çeşit ekmekleri fırına verdiklerinde ateşin lezzetinde pişen köy ekmeklerinin mis gibi kokusu iştahınızı kamçılıyor. yetmiş yedi yaşındaki Fetih Bostancı köydeki eski zamanları anlatıyor bize.
bin dokuz yüz kırk dört doğumluyum. Yoksulluğu tabii oldu bitti gördük. Ben çarık da giydim. Arpa ekmeği de yedim. O güne de şükür, bugüne de şükür yani. İlkokulu zorla bitirdik. İlkokul mezunuyum. Babam da aynı reçberlik yapardı. İkinci dokuzu vardı. İşte dardı kız geçinirdik yani. Babam biz sekiz kardeşidik. Dört kız, dört erkek. İşte zor zor, zor zor geçinirdik yani yani. yirmi yirmi altı yaşında evlendim. Başka köyden geldi işte görücü usulüyle. Evlendik işte. Başta parası beş bin lira verdim. İstanbul'da gittim kazandım. Evlendik işte bu şekil. Gurbetçilik işte iki, iki buçuk sene Arabistan'a gittim. bin dokuz yüz seksen dörtte gittim. seksen altının sekizinci ayında geldim. Bir sene de Libya'ya gittim. Şirket kanalına oraya da gittim. İşte on ayda orada kaldım.
Köyün küçük, şirin, gösterişten uzak bir camisi bulunuyor. Dış cephedeki minare taştan yapılmış. İçerisinde ahşap malzemeler kullanılmış. Köyün okulu eski bir yapı olmasına karşılık yine de hizmet veriyor. Bir derslik, bir de ilkokul öğretmeni bulunuyor. Toplamda yirmi dört öğrencisi var okulun.
Köyde bulunan Tarım Kredi Kooperatifi köy halkı için büyük bir avantaj. Mazot, gübre, yem desteğini bu kooperatif aracılığıyla karşılıyorlar. Yüksek platonun uçsuz bucaksız bozkırında birçok çeşitli bitki yetişmekte. Etrafı dağlarla çevrili vadi her ne kadar karasal iklim hakim olsa da mikroklima iklim özelliklerini taşıyor. Köyleri bir zamanlar ormanlarla kaplıyken bugün bazı köylerde küçük gruplar halinde ardıç, alıç, meşe ve çam ağaçlarına rastlıyoruz. Elma ve ceviz bolca yetişir bu topraklarda. Elmanın ve cevizin en lezzetlisine rastlayabiliriz burada mesela. Eski su tulumbalarını hala bu köyde görmeniz mümkün. Kuyu suları bu tulumbalarla çekilip hayvanların ihtiyaçları ya da bahçeler için kullanılıyor. Eski bulgur taşlarını toprak üzerinde bir kenara atılmış vaziyette görmeniz mümkün. Bir zamanlar bunlar kullanılıyormuş. Köyde bir de değirmen bulunuyor. Alıştığımız un değirmenlerinden çok farklı. Un ve yarma burada öğütülüyormuş.
Tabiatı, hayvanları ve içinde yaşayan insanlarıyla Davulhöyük köyü sizleri bekliyor. Buralara gelmeniz için daha onlarca nedeniniz olabilir. Siz kendiniz ve sevdikleriniz için bir neden belirleyip bu güzel ve sıcak köyü mutlaka ziyaret edin.